Dünyada bir ilk. Türk savunma sanayisinin en stratejik projesi Bayraktar T B üç, deniz üstünden kamikaze operasyona komuta etti. Baykar'ın en önemli projelerinden Bayraktar T B üçün hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Geçtiğimiz günlerde kamikaze insansız deniz aracıyla ortak bir operasyonu başarıyla tamamlaması da bu testlerden biriydi. Uzmanlar, Türk donanması için yeni bir dönem başlatacak olan T B üçün dünyanın dört bir yanından da büyük ilgi göreceği kanaatinde. Son dönemlerde adını birbirinden zorlu testlerle duyduğumuz Bayraktar T B üç için geri sayım devam ediyor. İnsansız hava araçları konusunda dünyada başrolü üstlenen Türk savunma sanayii, T B üç ile yeni ve son derece değerli bir kapıyı daha sonuna kadar açmış olacak. Her ne kadar T B üç öncelikle Türk donanması envanterine girecek olsa da, uluslararası medyada farklı ülkelerin bu platform için Ankara'nın kapısını çalacağı haberleri giderek artıyor. Savunma ve denizcilik uzmanı Kozan Selçuk Erkan ile hem T B üçün ülkemize ne gibi kabiliyetler kazandırabileceğini hem de ihracat potansiyelini konuştuk. Erkan da öncelikle T B üçün yoğun ve bir o kadar da çeşitli test programına dikkat çekiyor. Burada geçmiş yıllardaki testlerden farklı olarak sadece platformun test edilmediğinin altını çiziyor ve aynı zamanda işin içinde T C G Anadolu'nun da olduğunu hatırlatıyor. Gemiden gece gündüz farklı koşullarda ve senaryolarda çok sayıda iniş kalkış testinin gerçekleştiğine işaret ediyor Erkan. Ayrıca madalyonun gemi tarafında da çok zorlu bir işin başarıldığını anlatıyor. Bu testlerin çok kapsamlı olduğunu ve dünyada daha önce diğer donanmaların pek de denemediği senaryolar içerdiğini belirtiyor Erkan. Bunun en güzel örneklerinden birinin, geçtiğimiz gün T B üç tarafından yönlendirilen Kamikaze İDA Piranha'nın hedefi tam isabette vurması olduğunu söylüyor. Dünyada ilk defa yapılıyor böyle bir test. Ve biz bunu henüz envantere dahi almadığımız, testleri devam eden bir insansız hava aracıyla yapıyoruz. Son derece değerli işler, diyerek süreci yorumluyor. İnsansız hava araçlarında genellikle keşif gözetleme istihbarat üçgeninde gelişen işler, silahlı insansız hava araçlarıyla hedefe yönelik atış yapabilme imkanını da sağladı. T B üçü sadece bunlar üzerinden değerlendirmenin yanlış olacağı görüşünde Erkan. Yakın gelecekte T B üçün denizaltı avcısı olarak denize sonobuoy döşeyeceği günlerin de uzak olmadığına işaret ediyor ve dünyada ilk kez denenen bazı şeyleri yapmakla kalmıyoruz, bunun çok daha ötesinde görev tanımları da yüklüyoruz. T B üç günün sonunda keşif gözetleme istihbarat ve lazer güdümlü mühimmatın çok daha ötesinde roller üstlenebilecek diyor. Son dönemlerde uluslararası kamuoyunda başta İtalya ve Endonezya olmak üzere farklı ülkelerin T B üç satın almayı planladığı yazılıyor.